Biliyorsunuz Atatürk filmi yayınlanmıştı. İlk yayınlandı, ikincisi de yayınlandı. Yapımcıdan da bir açıklama geldi. Oldukça da çarpıcı bir açıklama. Saner Ayar'dan bir açıklama var efendim, izleyelim.
Avrupa'da Paris, Berlin, Amsterdam, Brüksel'de gala yapmak üzere bütün salonları kiraladık. Ödemelerini yaptık. Terör örgütlerinin baskısıyla bütün salonlar ödemeleri geri gönderdiler. Avrupa'daki en büyük PR ajansıyla anlaştık. Paralarını ödedik. Döndüler, bütün parayı geri iade ederek bu işi yapamayacaklarını bize ifade ettiler.
Şimdi bu iddia oldukça çarpıcı. Filmin yapımcısı Saner Ayar diyor ki Avrupa'da bu film engellendi. Biz salonları kiraladık ve iptal edildi anlaşmalarımız diyor. Neden yapıldı böyle bir şey? Kim yaptı?
PKK terör örgütünün yaptığını söylüyor.
Evet.
Terör örgütleri diyor. Ya benim buradaki sormak istediğim en büyük soru şu. Özgür Bey, Riyad'daki ilgili mesele için her türlü yorum yapıyordunuz. Ki Riyad meselesine geleceğiz. Hani şimdi sizin sabah akşam Suudi Arabistan'la Türkiye'nin arasını açmak için yaptığınız bu operasyonu, ki bu bir operasyon. Bunun Atatürk'le falan kesinlikle bir alakası yok. Çok net söylüyorum.
O işin aslı ne?
Bak, anlatacağım.
Sizden de dinleyelim. Bilmeyen izleyicilerimiz olabilir. Çünkü orada Atatürk üstünden çok ciddi bir propaganda yapıldı ve gerçekten toplum karıştırılmaya çalışıldı.
Şimdi bir kere Allah aşkına Duygu Hanım. Duygu Hanım, Mustafa Kemal Atatürk'le alakalı olarak böyle bir algıları var.
Hı hı.
Neymiş? Suudi Arabistan.
İstiklal Marşı okutulmadı, Atatürk posterleri engellendi, Türkiye Cumhuriyeti bayrakları engellendi dendi ve biliyorsunuz sosyal medyada kıyamet koptu.
Ha, peki. Duygu Hanım, yıllardır HDP İstiklal Marşı'nı okumuyor. Kimle birlikteydi bu CHP? HDP ile birlikte değil mi? Niye onlara ses çıkartmıyorsunuz? Meclisin kürsüsünden sordum. 10 Kasım. Bir tane HDP'linin Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili paylaşımı yok. Her gün Ali Erbaş Hoca'ya iftira atmayı, hakaret etmeyi biliyorsunuz. Niye bir kelime demediniz? Hani neredeydi Atatürkçülüğünüz? Şimdi soruyorum. Türkiye'de Saner Ayar diyor ki Atatürk filmini Avrupa'da galasını yapmak istedik. Teröristler burada olay çıkartacaklar diye bütün galalarımız iptal oldu diyor. Hani Sayın Özgür Özel bir tepki göster Avrupa'ya, PKK'ya göster. De ki ey PKK terör örgütü, sen kimsin de Mustafa Kemal Atatürk'ün filminin oynatılmasını engelliyorsun? Ey HDP haddinizi bilin desene bir tane. Niye demiyorsun? Çünkü Atatürkçülükleri kartonda. Peki size bir şey söyleyeyim mi kıymetli izleyiciler? Suudi Arabistan'da Mustafa Kemal Atatürk'ün, Saner Bey'in yani Aras Bulut'un oynadığı film sansür komisyonuna giriyor. Komisyondan okey alıyor. Şu anda Suudi Arabistan'ın bütün sinemalarında oynuyor.
Birleşik Arap Emirlikleri'nin bütün sinemalarında oynuyor. Sizin sabahtan akşama kadar Atatürk düşmanı diye ilan etmeye çalıştığınız Suudi Arabistan'ın bütün sinemalarında Atatürk filmi oynuyor. Ama Avrupa'da, övdüğünüz Avrupa'da ki yani söylüyorsunuz, galasını yapamıyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili. Bana bunu bir izah edin ya. Bu çifte standartınızı bir izah edin. Şimdi sanatçı tayfasına soruyorum. Riyad'da Galatasaray Fenerbahçe'nin maçının oynandığı gece hepiniz Atatürkçü kesilmiştiniz. Hadi şimdi bir tane bakalım, atı bakalım Avrupa ile ilgili. Neredesin ey Avrupa? Niye Mustafa Kemal'in filmini oynatmıyorsun? Hepiniz bir Avrupa düşmanı kesilmeye kalkın ki bunların hepsi yanlıştır. Bakın bunu açık söyleyeyim. Çünkü niye? Orada PKK bunu yapıyorsa bizim tepkimizin PKK'ya olması lazım. O HDP ile işbirliği yapan kim? Onları destekleyen sizsiniz. Ey CHP'liler. Atatürk'e maymun diyeni kendinize danışman yaptınız. Hiç kimsenin sesi çıkmadı. Neredeydi sizin o zaman Atatürkçülüğünüz? Soruyorum. Kemalizm ırkçılıktır diyen İzmir milletvekiliniz. Niye o zaman Mustafa Kemal'le ilgili hassasiyetiniz yoktu? Şimdi mi Mustafa Kemal hassasiyetiniz doğdu? Allah aşkına Türkiye'ye karşı yapılmak istenen bu operasyona bu ülke gelir mi? Yeni bir gezi organizasyonu yapmaya kalktılar, ellerine ayaklarına bulaştı. Şimdi Ekrem İmamoğlu'na sesleniyorum. Sen burada Beşiktaş meydanında milleti toplayıp aklın sıra bir organizasyon yapmaya çalıştın. 12 tane şehit verdik biz şurada 2 hafta önce. Niye şehitler için bu hassasiyeti göstermiyorsunuz? Soruyorum size. Şehit cenazelerine geldikten sonra DEM Partisi ile HDP'lilerle işbirliği için onların kapısına giden siz değil misiniz? Kime bize Atatürkçülük anlatıyorsunuz ya? Allah aşkına. Atatürk'e maymun diyeni danışman yaptınız siz kendinize. Bana ne anlatıyorsunuz? Bu vatandaşı kalkıp da eski Türkiye'deki gibi kandırmaya çalışamazsınız. Şimdi bütün sanatçı tayfasına sesleniyorum. Hadi Avrupa'da Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili olan filmin oynatılmasına bak. Yapımcı Saner Bey diyor ki hiçbir gala yapamadık, paralarımızı iade ettiler. PR firması paramızı iade etti diyor. Hani niye tepki göstermiyorsunuz? Soruyorum. Çünkü sizin düşmanlığınız aslında burada oraya değil. Aklınız sıra Araplar üstünden Türkiye'deki hükümete saldırmak istediniz. Ya Allah aşkına bu çok net ortada. Şimdi şu Tanju Bey var.
Evet, Tanju Özcan var biliyorsunuz.
Allah aşkına bak.
Süper Kupa ile ilgili paylaşımlar hazırlatıp billboardlarda yayınladı.
Şuna bir bak. Şu billboard'a bakın Duygu Hanım.
İğrenç paylaşımlar.
Şu Duygu Hanım şuna bakın.
Irkçılık had safhada.
Çöl faresi bedevilere. Atatürk'ün büyüklüğünü hatırlatan Fenerbahçe ve Galatasaray camiası Bolu halkı adına kutluyorum. Atatürk'süz Türkiye olmaz. Zaten Atatürk'süz Türkiye ile ilgili kimsenin konuştuğu bir şey yok. Bu ne diyor? Çöl faresi bedevileri. Ya sizin Araplara karşı bu düşmanlığınız nedir ya?
Ya Peygamber Efendimiz Arap. Konuştuğunuz kelimenin nereye gittiğini bilin. Hadsiz adamlar ya. Utanmaz adamlar. O sizin Suudi Arabistan dediğiniz yerde işte Mustafa Kemal bütün sinemalarda filmi oynuyor. Senin Batı seviciliği yaptığın yerin hiçbirisinde de gala yapamıyoruz biz. Ne anlatıyorsunuz bize ya? Çöl faresi bedevileri, Arap düşmanı bunlar. Bakın İslam'da bak kesinlikle İslamofobi.
İslamofobi aslında.
Bu ırkçılığı kabul etmiyorum. Bir insan kimin evladı olacak, hangi ırktan doğacak buna Cenab-ı Allah karar verir. Buna biz karar veremeyiz. Ayrıyeten bakın
Hangi ırktan olursa olsun bir ırka çöl faresi demek, başkalarına başka isim takmak kabul edilebilir değil.
evet ve bakın Suudi Arabistan bu noktada bize hiçbir şey yapmamışken, yani yanlış bir şey yapsa ya ben bu Türk milletinin evladıyım ya. Çıkarım ben de en sert tepkiyi gösteririm ama bize hiçbir şey yapmayan insanlara bu hakaretleri etmek, bunun üstünden kartondan Atatürkçülük yapmaya çalışanlar bunlar. Şimdi sen bu kadar çok Atatürk'ü seviyorsan, ey Tanju Özcan, hadi de ki ey Özgür Özel, İstiklal Marşı okumayan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yemin edilirken, kürsüye çıkarken özellikle ceketlerinin önünü açarak saygısızlık yapmaya çalışan, 10 Kasım'da bir tane tweet atmayan HDP'lilere tek kelime ettiniz mi be? Allah aşkına söyleyin. Siz yalan yapıyorsunuz. Bunların hepsi birer şov.
Yani seçmeni aslında orada oyalamaya, kandırmaya mı çalışıyorlar bir anlamda?
Ya Allah aşkına yapmamış.
Çünkü sizin mecliste anlattığınız portreden ben bambaşka bir çizgi anlıyorum.
Duygu Hanım, Suudi Arabistan böyle bir şey yapmamış. Yapmadıkları bir suçu üstüne atıyorlar. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Yani İstiklal Marşı engellenmemiş aslında, değil mi?
Ya ayın 20'sinde bir sözleşme imzalanıyor.
Atatürk posterleri engellenmemiş.
Bu sözleşmenin içerisinde gerekli olan, yani oradaki asılacak flamalardan her şeye kadar yazılmış.
Evet, buyurun.
Senin böyle bir rahatsızlığın varsa zaten onu kabul etmeyecektin. Ama şimdi sen kalkıp da bunun üstünden hükümete operasyon çekmeye kalkmaya kalkarsan bu doğru bir şey değil. Ha ben buradan da şunu söylemek istiyorum. Fenerbahçe Türkiye'nin bir takımıdır. Galatasaray Türkiye'nin takımıdır. Ekrem İmamoğlu'nun ya da Özgür Özel'e sadece mal edilecek takımlar değildir bunlar. Bunlar bizim memleketimizin değerli kulüpleridir. Başımızın tacıdır da. Bu
Ya Özgür Özel hemen Sayın Erdoğan'ı suçladı.
neden?
Daha bu olay hemen gündeme geldi. Suçlusu Sayın Erdoğan'dır dedi.
O zaman Avrupa'da Atatürk filmi yayınlanmıyor. HDP ile işbirliği yapıyorsunuz. PKK yayınlattırmıyor. Ne diyecek buna Özgür Bey? Ses çıkartmaz. Niye? İstanbul seçimlerinde Ekrem'i ya desteklemezlerse.
Ya bunun kararını veren Futbol Federasyonu değil mi?
Ya.
Neden hemen Erdoğan'ı hedef gösterdi? Anlamak mümkün değil. Yani her şey politize ediliyor bir anda.
Çünkü Özgür Bey Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi özgür değil.
Ekrem abisi aramıştır, bu konuyla alakalı vermiştir talimatını, yapmıştır. İş budur. Çünkü artık bakın bir şey söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi eriyor, bitiyor. Ve bir toplumsal olayın içerisinde bir olay çıkartarak, insanları sokağa dökerek bir şeyler elde etmeye çalışıyor. Çünkü sandıktan ümidini kesmiş bunlar. Vatandaş seçmiyor bunları. İstemiyor. Beşer sene işte Ankara, İstanbul, İzmir diğer büyük şehirleri verdiler. Allah izin verirse ayın 31'inde hep birlikte göreceğiz. Bu şehirlerden kaç tanesi tekrar inşallah AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın inşallah yönettiği yerler haline gelecek. Ama şu olur mu ya? Atatürk'e kim karşı da bu ülkede siz kalkıp da burada bakın çöl faresi bedevilere. Yani Suudi Arabistan'dan bir tane kötü kelime duydunuz mu siz Mustafa Kemal Atatürk'le alakalı olarak? Filmini oynatmaz ya öyle bir derdi olmuş olsa. Ya ama işte bak Avrupa sana bunu yapıyor. Niye ses çıkartmıyorsun? Özgür olduğunu söyleyen Avrupa.
Saner Ayar anlatmasa biz bunu da bilmeyecektik. Hiç gündeme gelmedi.
Bilmeyeceğiz. Evet. Peki sanatçılar nerede? Hadi Avrupa'ya tepki gösterin.
Aras Bulut İynemli o dönem tepki gösterdi mi acaba bilmiyorum. Şimdi Esenyurt Belediyesi'nde biliyorsunuz DEM Parti'nin kongresi yapıldı ve orada Atatürk posterlerinin olmadığı görüldü.
Evet. Evet.
Ama Esenyurt Belediyesi aynı yerde kongre yaparken Atatürk posteri de varmış.
Varmış.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani CHP Belediyesi buna izin verdi mi?
Özgür Bey'e sormak lazım <laughs> Duygu Hanım. Evet.
Buna tepki verdi mi? Ne yaşandı acaba?
Kartondan Atatürkçü CHP'lilere soruyorum. Sizin Atatürkçülüğünüz kartondan, yani sizin gerçek Atatürkçü olmadığınızı herkes biliyor. Bakın buyurun. Burada Atatürk yok. İşte buyurun burada Atatürk var. Nerede hani Atatürk çok seviyordunuz CHP'liler? Niye bu konuya tepki göstermediniz? Beraber seçime gireriz yarın bugün oylar gider elimizden diye mi korktunuz? Sözde Atatürkçüler. Gitti Atatürkçülere bak. Bir anda Atatürk kayboldu. Burada ses yok. Şunu bir AK Partili yapmış olsa var ya yeri göğü inletirler. İşte Atatürk'ün resmini kaldırdılar falan. Hepsi ayağa kalkar.
Duruma göre kaldırıyorlar, duruma göre asıyorlar derler.
Buyurun. Buyurun.
Ya Atatürk üstünden de bir sömürü yapılıyor. Artık bu rahatsız edici.
Şimdi bakın Duygu Hanım.
Gerçekten kısır bir tartışmaya döndü. Buyurun.
CHP, HDP. CHP Atatürklü, HDP Atatürksüz. Aynı belediye.
Takdir izleyicinin. Ne diyelim?
Aslında bir şey söyleyeyim, bunlar çok güzel oluyor. Bunların ne kadar yalancı ve bu konudaki ne kadar riyakar olduklarının göstergesi. Bu riyakarlık. Hani Atatürk? Seçimde HDP'liler kendilerine oy versinler, Atatürk falan unuturlar. Hatırlamaz mısınız? Arkadan bayrağı kim kaldırdı? Sözde Kürdistan televizyonundan röportaj verirken. CHP'liler.
Nuşirevan Elçi'den söz ediyoruz.
Niye kaldırdılar? Hani Atatürkçüydünüz? Hani bayrak, millet sizin için çok önemliydi.
Gördük. 12 tane şehidimizin olduğu gün bildirgenin altına bir kınama için imza dahi atamadılar Duygu.
Evet, imza atmadılar.
Atamadılar.
O toplumda bir ciddi bir yankı uyandırdı. Yani ne olursa olsun siz terörü kınamalısınız.
Çünkü ya HDP'ler orada, tahmin ediyorum HDP'ler orada bunlara bir kaş kaldırdı.
Oradan gelecek oy adına
Dedi ki aman böyle bir şey yaparsanız herhalde hesap sorarız diye bunlara herhalde bir şey söylüyorlar. Çünkü HDP'den korkularından onun altına imza atmadılar. Benim görüşüm bu.
bir gerekçe sundular ama hani ne kadar kabul edilir bilmiyorum.
Ya
Hani
Allah aşkına deprem. Ya 12 tane şehidimizin olduğu gün AK Parti, CHP hiçbir şey yok metinde. Ne var? PKK terör örgütünün 12 şehidimizi şehit etmesiyle ilgili koduyla ilgili olan üzüntüsünü belirten bir metnin altına ve kınama ile ilgili metnin altına imza atmadılar. Mesele bu.
DEM Parti ve CHP imza atmadı.
Evet. Hatta bu